Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı bütçesi üzerinde C H P grubu adına söz almış bulunuyorum. Bütçesini görüştüğümüz bu meclis, ilk önce şunu söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisi. Ülkenin tümü işgal altındayken Ankara'nın göbeğinde o işgal altındaki ancak onurunu, bağımsızlık idealini yitirmemiş insanların, halkların bir millet anlayışı içinde oluşturduğu ve bir taraftan Kurtuluş Savaşı'nı yürütürken diğer yandan yasalarını ve ilk sivil anayasasını yapmış bir meclistir. Tarih o dönemi ve o dönemin meclis üyelerini, icra vekilleri heyetini, onun başkanını bu özellikleriyle yazdı. Ve kim ne derse desin, ne kadar aksini söylerse söylesin, yazmaya da devam edecek. O nesiller ve onların çocukları, torunları olarak bizler çok gurur duyuyoruz. Ve ne kadar gurur duysak da az. Ama bugün bütçesini görüştüğümüz meclis de tarihe başka bir nedenle ve sıfatla geçti. Demin Sayın Canikli bazı teamüllerin yok edildiğinden söz etti. Doğru. Ne teamül bıraktınız, kusura bakmayın ama ne yasa ne anayasa. Bir kere bu ülkede herkes, ya da şöyle söyleyeyim, çoğunluk partisinin elit grubundan olmayan herkes, ama herkes, işçiler, sendikasız işçiler, taşeronlar, memurlar, dört B'liler, dört C'liler, atanamayan öğretmenler, öğrenciler, sanatçılar, emekliler, tarımla uğraşan herkes iktidarın iki dudağı arasında aynen bir kölelik düzeni içinde yaşarken hiçbir şey yapmayan, parmağını bile kıpırdatmayan bir meclis olarak tarihe geçti.
Bundan başka ne var? Yok değil mi bundan başka?
Sadece o kadar mı? Bu ülkede insanlar, gazeteciler, Türk ordusunun şerefli subayları ve bırakın hepsini, kendi milletvekili arkadaşlarını rehin alan ve tüm evrensel ilkelere, hukuk kurallarına, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin onlarca kararına karşın dört buçuk yıl ve aşkın tutukluluklarını, daha doğrusu esaretlerini devam ettiren, parmağını bile kıpırdatmayan bir meclis. Değerli arkadaşlar, şimdi demin A K P grubundan da arkadaşlar gözümüzü kapatmadık ki bakın bireysel başvuruyu getirdik dediler. Şimdi hepimiz biliyoruz. Söz konusu uzun tutukluluklar olunca arka arkaya dört tane sözde yargı paketi hazırladınız.
Bunu tümünü hukuksuzlukları, uzun tutuklulukları önlemek için yaptığınızı söylediniz. Adalet Bakanı böyle söyledi. Ve hiçbir çözüm üretmedi. Dört yargı paketinde. Üretemedi. Hadi bakan çok becerikli değil. Hadi bakan beceriksiz Adalet Bakanı. Peki halkın temsilcileri olarak sizler ne yaptınız? Canım ne yapardık? Söz konusu olan MİT müsteşarı olunca hatırlıyorsunuz. Hani A B D gözetiminde Oslo'da Reşadiye'de aşka geldiniz, bir daha gelmeyin diyen, vizyonunuz yüzde doksan doksan beş başbakanla örtüşüyor diyen, Türk milleti tembeldir, akıllı insanı buldu mu sırtına çöker diyen Hakan'ınızı kurtarmak olunca bir tek gecede yasa çıkartıp başlatılmış soruşturmayı, yargılamayı bile durmak, durdurmaktan çekinmeyen bir meclis. Bunları kimseyi kızdırmak için söylemiyorum. Yaptığınızın farkına varın diye söylüyorum. Adalet Bakanı'ndan bunu beklemiyorum. Sayın Başbakan'dan da beklemiyorum. Bence hiç kimse de beklemiyor. Bizim grubumuz da beklemiyor. Ama sizler, bizler halkın temsilcileri olduğumuzu söylüyoruz. Burada bulunmamızın dayanağı hukuk ve anayasa. Ve o hukuk ve anayasa bizlere ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin diyor. Evrensel hukuk, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bu kadar hoyratça görmezden gelinebilir miydi diyor. O kadar ki Haşim Kılıç'ın Anayasa Mahkemesi bile en sonunda üstelik yalan yanlış bir gerekçeyle de olsa bu kadar hukuksuzluk, bu kadar kural tanımazlık olmaz dedi diyebildi. İşte böyle bir meclisin bütçesini konuşuyoruz. Değerli milletvekilleri, Fransa'da iki bin altı yılında bir yasa çıktı. Eğitim sonrası ilk istihdam yasası. Lise ve üniversite öğrencileri karşı çıktılar. Olaylar çıktı. bin dokuz yüz altmış sekiz Mayıs olaylarından sonra en büyük olaylar iki bin altıda. Ve o ülkenin parlamentosu, meclisi hemen yasayı geri aldı, bir daha da çıkarmadı. Ve hiçbir politikacının, hiçbir devlet adamının aklına kilisede içki içtiler, bir bacımıza saldırdılar demek gelmedi. Geldiyse de o toplumdan, kendi arkadaşlarından, üstlendiği devlet adamlığı rolünden utandı da söyleyemedi. Bizde ise Gezi Parkı dediğimiz olaylar oldu. Hepimizin gözleri önünde yedi kişi yaşamını yitirdi. Sivil kişilerle, resmi görevliler eliyle. Binlerce ton biber gazı, dayak yiyenler, gözünü elini kaybedenler ve bin dokuz yüz yirmilerin Kurtuluş Savaşı'nı veren bu ilk anayasasını yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi ve onun başkanı bütün bu hukuksuzlukları, bu cinayetleri açıkça görmezden geldi. Bunları hepimiz yaşadık ve görmezden gele, de, de, gelmeye devam ediyor. İşte bu meclisin, bu meclis başkanlığının bütçesini konuşuyoruz. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum.
Sizlerden, bizlerden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hala bir şeyler bekleyenler var. Hala umudunu kesmemiş olanlar var. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde çalışan Türkiye Büyük Millet Meclisi personeli. Her seferinde bize dile getiriyorlar. Ben de başkanlık divanına defalarca getirdim. Meclis bünyesinde çalışan tüm sözleşmeli personel, dört C personelin ve taşeron görevlilerin özlük haklarının korunması ve yardımcı hizmet sıfatı ile genel idare hizmetlerinde çalışan ama aynı işi yapanlar arasındaki bariz ayrımcılığın, bariz haksızlıkların giderilmesi. Hiçbirini önleyemediniz. Taşeronu önleyemediniz. Bari sizlere hizmet veren buradaki bu görevlilerin arasındaki haksızlığı giderin de bir kapı olsun, buradan geçebilelim. Bunları yapan bir meclis olabilelim. Bu gerekçelerle bütçeye hem hayır oyu vereceğimizi söylüyorum hem de hepinize saygılar sunuyorum.